Herkese merhaba. Nasıl maket yapılırın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoda maket yapımına başlarken hangi malzemeleri kullanmamız gerektiğini anlatmıştım. Bu videoda bahsettiğim malzemeleri nasıl kullanırız, nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatacağım. İsterseniz hemen maketin yapımına geçelim. Maketimiz Tamiya'nın 1/48 ölçeğindeki Volkswagen Type 82E'si. Yapımı oldukça basit, aynı zamanda hiçbir problemi olmayan başlangıç seviyesi için mükemmel bir kit. Bir önceki videoda göstermiş olduğum malzemelerle bu kitin montajını tamamlayacağız. Bu kit 2006 senesinde çıkarılmış, nispeten yeni bir kit oluyor yani. Dediğim gibi plastiğin kalitesi, kitin kalitesi çok güzel. Detay seviyesi az ama bu başlangıç için pek sorun teşkil etmiyor. İçerisinden çıkan şeffaf parça oldukça kaliteli. Bu ölçekte böyle kaliteli olması beni şaşırttı doğrusu. Son olarak da dekallerimiz var. Plaka numaraları ve gösterge paneline ait bunlar. Kutunun içerisinde bir de yapım kılavuzu var. Oldukça küçük bir maket olduğu için kılavuz tek sayfa halinde verilmiş fakat biraz uzun. Kılavuzun bir yüzünde gerekli malzemeler ve boyama aşamasında kullanılacak olan boyaların kodları bulunuyor. Alt kısımda ise maketin boya şemaları bulunmakta. Bu maket için 3 şema verilmiş. Bu kısımda aracın gövdesinin XF60 rengine boyanması gerektiğini göstermiş. XF60 renk koduna baktığımızda bunun dark yellow rengi olduğunu görüyoruz. Maketi hangi renge boyamamız gerektiğini ve hangi boyaları kullanmamız gerektiğini genellikle yapım kılavuzundan öğrenebiliriz. Eğer elinizde kılavuz yoksa internetten kısa bir araştırma ile bulmanız mümkün. Kılavuzun diğer tarafında yapım aşamaları bulunuyor. Burada montajını yapacağımız parçanın kodu parçanın hemen yanında görülebiliyor. Buradaki tekerleğin kodu A26 mesela. Alt kısımda ise XF1 kodunu görmemiz mümkün. Diğer sayfadan hatırlayacağınız üzere bu da o parçanın boya kodu oluyor. Parçayı bulmak için çerçeveye baktığımızda en üst köşede A ve B harflerini görüyoruz. Tekerleğin kodu A26 olduğuna göre A tarafındaki parçalara bakacağız.
Burada tekerlek için boya kodu verilmiş fakat jant kapağı için herhangi bir boya önerilmemiş. Üst kısmındaki nota baktığımızda parça için bir boya kodu belirtilmemiş ise gövde rengine boyayın notunu görebiliyoruz. Bu tabii ki her maket için geçerli değil. İlk şemada aracın alt kısmının montajını gösteriyor. Önce tekerler ve alt kısımdaki diğer aksamlar. Bu şemaya baktığınızda oldukça karmaşık gelebilir. Çok fazla parça olduğunu ve neyin nereye monte edileceğinin belli olmadığını düşünebilirsiniz. Fakat burada monte edilecek sadece 5 parça var. Gördüğünüz gibi A14, A8, A22 ve A5 parçaları var sadece. Burada önemli bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Maketi yapmaya başlamadan önce yapım kılavuzuna baştan sona bir göz gezdirmeniz. Bazı parçaların montajını sonraya bırakmanız, öncesinde onları boyamanız gerekebilir. Bu yüzden kılavuza bakıp yapım aşamalarının nasıl ilerleyeceğini görmenizde fayda var. Parçaları çerçeveden ayırırken bağlantı kısımlarını dipten koparmamaya dikkat edin. Parçayı ayırdığınızda üzerinde kalan fazla plastik parçayı maket bıçağınız ve gerekiyorsa zımpara ile dikkatlice temizleyin. Burada aynı şekilde jant kapaklarını çerçeveden ayırıp temizliyoruz. İki parçayı da temizledikten sonra yapıştırıyoruz. Daha önce bahsettiğim Tamiya'nın yapıştırıcısını kullanıyorum gördüğünüz gibi. Jant kapağını tekerin içine yerleştirdikten sonra sadece birleşim yerine yapıştırıcıyı sürüyorum. Eğer burada Revell'in yapıştırıcısını kullanacak olsaydım yapıştırıcıyı iç kısımlara sürmem gerekirdi. Bu tabi her parçada mümkün olmayabiliyor. O yüzden tamiya büyük kolaylık sağlıyor. Tekerleri bitirdik. Şimdi aracın alt kısmındaki parçaların montajını yapacağız. Tekerler ve alt kısım bittikten sonra koltukların montajına geçiyoruz.
Burada koltukları henüz araca yapıştırmıyorum çünkü öncesinde boyamam gerekecek. O yüzden kuru montaj diye tabir edilen şekilde bırakıyorum. Burada iki hassas parça var. Direksiyon simidi ve direksiyon mili. Bunları kretuar bıçakla ayırıp temizlemeyi tercih ediyorum. Bu tarz parçalarda yan keski yerine keskin bir bıçak, bir maket bıçağı kullanmanızda fayda var. Zira çok hassas parçalar olduğu için yan keskiyle zarar vermeniz mümkün olabiliyor.
Aracın alt kısımlarına ait tüm parçalar bitti. Şimdi üst kısımdaki parçaların montajını yapıyorum. Son olarak tamponları da ekledikten sonra maketin montaj kısmı sona eriyor.
Evet, maketin montaj aşaması bitti. Gördüğünüz gibi birkaç malzemeyle maketin montaj kısımlarını bitirebiliyorsunuz. Bu kit çok basit ve az detaya sahip fakat çok sevimli bir kit. Benim çok hoşuma gitti. Maket yaparken hep daha detaylı, daha büyük maketler yapmak istiyorsunuz. Fakat böyle modellere geri döndüğünüzde sizi memnun eden, bu hobiye iten şeyin aslında onlar olmadığını fark ediyorsunuz. Bu da tam örneği oldu benim için aslında. Elimden geldiği kadar montaj aşamasını size anlatmaya çalıştım. Yine de aklınızda kalan bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan da size cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki video maketin boyama ve eskitme aşamaları ile ilgili olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.